Bosna Hersek benim hayatıma 1990'lı yılların başında 91 yılında Bosna'da yapılan seçimlerle girmişti. Malum Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Yugoslavya'da dağılma sürecine girdi ve burada yeni devletler ortaya çıkmıştı. Rahmetli Ali İzzetbegoviç de bir hareket kurdu ve partisiyle birlikte 91 seçimlerinde çalışmaya başladığı zaman ben o zaman çok gençtim ve Pendik'te Refah Partisi Yönetim Kurulu üyesiydim. O süreçte Bosna ile ilgili çalışmalara başladık. Seçimlerde Aliya'nın partisinin başarılı olması için en azından uzaktan dua ettik. Oradaki Pendik'te çok fazla biliyorsunuz Boşnaklar var. Onlar üzerinde ilgi duymaya başladık, onlarla ilgilenmeye başladık. Yönetimde bulunan Boşnak arkadaşlarımız vardı. Onlarla ilgili Bosna'yı değerlendirmeye başladık ve hayatımda Bosna ile ilgili bir yeni sayfa açılmış oldu. Devamında da işte 92-95 yılları arasındaki Bosna'daki savaş, katliam, soykırım ve büyük bir dram ister istemez Müslüman Türkleri de etkilemişti. Bizim için de çok önemli bir süreçti. Biz Pendik'te o dönemde birebir bu savaşı takip ediyorduk, yardımlar topluyorduk. Bosna'da savaş mağduru olarak gaziler geliyordu Türkiye'ye. Biz onlarla ilgileniyorduk, ailelerle ilgileniyorduk, onları misafir ediyorduk. Bosna'ya yardımlar topluyorduk ve Bosna ile ilgili Bosna'nın Müslüman kimlik olarak Yugoslavya'dan sonra ön plana çıkmasıyla birlikte Boşnak kardeşlerimizle bir süreç başlamış oldu. Devamında da işte rahmetli Aliya'nın bakanı, o zamanki bakanı Profesör Fahrettin İzzetbegoviç İstanbul'a gelip bizim de bir yemek esnasında bu 90'lı yılların sonuna doğru olmuştu. Rahmetli Aliya'nın işte o zaman devlet başkanı olarak Türk kardeşlerinden bir ricası var. Evet, savaş döneminde Türk kardeşlerimiz bize çok yardımcı oldular. Bizimle çok ilgilendiler. Ancak artık savaş bitti. Bundan sonra yeni bir dönem başlıyor. Bu dönemde bizim gençlerimiz kaynaşsınlar. Türkiye ile Bosna Hersek arasında bu savaş döneminde başlayan dostluk ilişkileri devam etsin düşüncesiyle bir üniversite kurulmasını Türk kardeşlerinden talep etmişti. Ben de hasbelkader o dönemde İstanbul Büyükşehir Meclis Üyesiydim. Siyasetle ilgileniyordum. Ve Büyükşehir'deki arkadaşlarla birlikte bu sürecin içinde kendimizi bulduk. Devamında da işte 2001 yılında vakıf, 2003 yılında üniversitenin kuruluş izni, 2004 yılında da üniversiteyi açmış olduk. Yani Bosna'nın bu Yugoslavya'nın dağılmasından sonraki Boşnak kardeşlerimizin bağımsızlık mücadelesi, bu mücadeleyle birlikte başlayan büyük bir soykırım, büyük bir mağduriyet, büyük bir dram bizi gönülden Bosna'ya bağlamış oldu. Zaten ben Trabzonluyum. Fatih Sultan Mehmet 1461 yılında Trabzon'u fethetti. Hemen 2 sene sonra 1463 yılında Bosna Hersek fethedilmiş oldu. Bosna Hersek 400 yıldan uzun bir süre Osmanlı ile birlikte Osmanlı hakimiyeti altında yaşamış bir ülke, bir millet, bir topluluk. Osmanlı Devleti'ne nice paşalar, vezirler vermiş bir millet. Ben hep şunu söylüyorum. Biz Türkler Azeri kardeşlerimizle, Azerbaycanlı Türklerle olan ilişkilerimizi ifade etmek için iki devlet bir millet diyoruz. Bu kardeşliği pekiştirmek için, birlikteliği ortaya koymak için. Ben Bosna'da da bunu şu şekilde söylüyorum. İki devlet bir yürek diyorum. Biz Boşnak kardeşlerimizle aynı inanca, aynı duygulara sahip, aynı şeylere üzülüyor, aynı şeylere sevinen bir milletiz. Ama devletlerimiz farklı. İster istemez bu duygularla, bu inançla, bu hislerle Bosna'ya beslemiş olduğumuz bu yakınlık, bu birliktelik bugüne gelmiş oldu. Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi Bosna ile <clears throat> Türkiye arasında siyasi olarak çok iyi bir ilişki var. Bunun biraz da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel gayretinden kaynaklandığına inanıyorum. Malumunuz Ali İzzetbegoviç vefat etmeden önce son görüştüğü devlet başkanı, o zamanki başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dı. Ve Recep Tayyip Erdoğan'a Ali İzzetbegoviç vasiyetinde Bosna küçük bir devlet, siz büyük bir devletin başbakanısınız, Bosna'yı size emanet ediyorum diyerekten bir vasiyette bulundu. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımız da o vasiyetini layıkıyla siyasi anlamda yerine getirdiğine inanıyorum. Türkiye devlet olarak Bosna'ya gösterilmesi gereken ilginin en yükseğini gösterdiğine yürekten inanıyorum. Hatta devlet olarak yapılması gereken yatırımları da yaptığına inanıyorum. Devlet kurumlarımızın işte TİKA'sından Yunus Emre'sine kadar birçok kurumunu Bosna'da ya ilk defa Bosna'da kurmuş oldu ya da kurduktan sonra da geliştirmiş oldu. İşte malumunuz burada Ziraat Bankası Bosna'nın en iyi bankalarından, en büyük bankalarından bir tanesi. Çok ciddi yatırımları var. Çok ciddi buradaki yatırımcılara desteği var. Bu devletimizin Bosna'ya olan ilgisini gösteren en güzel örneklerden bir tanesi.
Bunun yanı sıra 2003 yılında Bosna ile Türkiye arasında serbest ticaret anlaşması imzalandı. Buna rağmen Türkiye'den iş adamlarımız Bosna'ya yeterince yatırım yapmadıkları da bir gerçek. 700 milyon dolar bir ticaret hacmimiz var. Bunu Cumhurbaşkanımız 1 milyar dolara çıkartma hedefini vermiştir. Yenilenen ticaret anlaşması ile birlikte belki bu daha hızlı gerçekleşecektir. Ancak 700 milyon dolar da 1 milyar dolar da yeterli olmadığına inanıyorum. Bunun sadece Türk yatırımcılarından kaynaklandığını söyleyemeyiz. Biraz da Bosna Hersek'in devlet kurulumundaki üçlü sistemin var olması, bürokrasinin çok fazla engel olduğu kanaatindeyim. Bosnalı kardeşlerimiz bu yatırımların yapılmasını yürekten istiyorlar, destekliyorlar ama bazen üçlü sistemin getirmiş olduğu zorluklar, bürokratik engeller bunu engellemiş oluyor. Bu yatırımları engellemiş oluyor. Yatırımcı da tabii en kolay nerede yatırım yapabilecek, en çok nerede para kazanacak ve bürokrasinin en az nerede olduğunu çok iyi takip eder. Çok bunu iyi izler. Böyle olunca da ister istemez Türkiye'den gelen arkadaşlarımız, ben 20 yıldır buna şahit oluyorum. Duygusal olarak Türkiye'den Bosna'ya geliyorlar. Milletle bütünleşiyorlar. Kendilerini yabancı hissetmiyorlar. Yani Türkiye'nin herhangi bir vilayetine gitmiş gibi kendilerini görüyorlar. Ama sonuçta bir iş yapmaya kalktıkları zaman zorlukları görünce ister istemez daha kısa zamanda yatırımını yapabilecekleri, daha kısa zamanda geri dönüşümünü alabilecekleri bölge ülkelere yatırımlarını kaydırmış oluyorlar. İnşallah bunu Bosna Hersek'teki arkadaşlarımız, devlet yetkilileri kendi iş düzenlemeleriyle birlikte bunu yakın zamanda aşarız. Evet, biz DEİK olarak Türkiye'deki bütün üyelerimize 11.si yapılacak olan Sarajevo İş Forumu'nun duyurusunu yaptık ve arkadaşlarımızı teşvik ediyoruz. Balkanlar maalesef küçük devletlere bölünmüş vaziyette. Bosna Hersek de bu küçük devletlerden bir tanesi. Dolayısıyla buraya gelecek olan yatırımcı arkadaşlarımız sadece Bosna Hersek'i düşünmemesi lazım. Aslında Türkler için, Türk yatırımcılar için burası Avrupa'ya giriş kapısı olarak görülmesi lazım. Böyle bakıldığı zaman bölge ülkelerle birlikte bu yatırımı göz önünde bulundurulduğu zaman Bosna Hersek hakikaten yatırım yapılabilecek, bir ülke. Ama sadece Bosna ölçeğinde düşünürsek 3-4 milyonluk küçük bir ülke. Buraya için rentable olmayabilir ama bölge ülkeleriyle birlikte Avrupa'ya açılan bir kapı gözünde alındığı zaman hakikaten Bosna'da yatırımı bizim Türk iş adamları iyi değerlendirmesi lazım. Yeniden gözden geçirmesi lazım. İşte 11.si yapılacak olan 11-12 Mayıs'taki Sarajevo İş Forumu bunun için bir fırsattır. Türkiye'deki iş adamları dostlarımıza, yatırımcılara bunu öneriyoruz, davet ediyoruz. Ve bununla ilgili de sivil toplum kuruluşları olsun, MÜSİAD, ASKON vesaire kuruluşlar olsun, DEİK üyeleri olsun ilgi gösterdiklerini görüyoruz. Ve burada iş forumunda bilhassa Körfez ülkelerinden gelecek, Asya'dan gelecek yatırımcılarla birlikte, birebir yapılacak görüşmelerle birlikte, Bosnalı partnerleriyle birlikte iyi sonuçların alacağına, gelecekle ilgili güzel yatırımların yapılacağına inanıyorum. Heyecanla bekliyoruz 11 Mayıs'ta başlayacak olan Sarajevo İş Forumu. Evet, insanlar hayal kurdukça bir şeyler yapabilir. Her şey bir hayalle başlar. Biz de 2000 yılların başında Saraybosna'da Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'ni kurarken hedefimiz Balkanların Kudüs'ü olarak görülen Saraybosna'yı dünya gençlerinin merkezi haline getirmek, üniversite gençliğinin merkezi haline getirmek ve gençlerin bir araya gelmesiyle birlikte değişik ülke gençleri kendi aralarında kuracak oldukları dostluklarla birlikte ülkelerin arasındaki dostluk ilişkilerini geliştirmek idi. Biz Eğitimi Geliştirme Vakfı olarak aslında bu hedefimizi büyük oranda gerçekleştirmiş olduk. Çok mütevazi şartlarda başlamış olduğumuz üniversite eğitimine kendi kampüsümüzü yaparak Bosna'nın, belki de Balkanların en güzel kampüs inşaatını gerçekleştirerek aslında fiziki şartlar olarak yerine getirmiş olduk. Yine aynı şekilde Bosna ve bölge ülkelerindeki öğrencileri okutarak, Türkiye'den gelen gençlerimizi burada okutarak bu gerçeği ortaya koymuş olduk. Nitekim bizim üniversitemizden mezun olan gençlerimiz Boşnak olsun, Türk olsun, Afrikalı olsun, başka ülke gençleri olsun, kendi ülkelerinde şu anda ciddi yerlerde görev almaktadırlar. Türkiye'den örnek verecek olursak, şu anda Türkiye'nin iki tane ateşesi bizim Bosna'da görev yapan bizim mezunumuz. Aynı şekilde Bosnalı mezunlarımız devlet kademesinde, özel sektörde ciddi yerlere gelmiş vaziyetteler. Üniversitelerde akademisyen olmuşlar.
Bunun yanı sıra Türk ve Boşnak gençleri üniversitemizde kaynaşmış oldu. Evlilikler gerçekleşmiş oldu. Mezunlarımız burada ticaret hayatına atıldılar, ticaret yapıyorlar. Yani bir bakıma iki ülke gençliği arasındaki kaynaşmayı sağlamış oldu Uluslararası Saraybosna Üniversitesi. Aynı şekilde Afrika'dan gelen öğrencilerimiz de bu kervana katılmış oldular ve bu hayatın içinde yerlerini almış oldular. Ancak sayısal olarak istediğimiz hedefe varmış değiliz. Biz çünkü üniversitemizde 3-5 bin arasında bir kapasite hedeflemiştik. Bosna'daki genç nüfusun Avrupa'ya göç etmiş olması, Bosna nüfusunun gittikçe Avrupa'ya doğru ekonomik imkanlardan dolayı göç etmiş olması, Türkiye gençleri buraya rahatlıkla gelebiliyorlar. Vize yok. Ancak Körfez ülkelerinden, Asya'dan buraya gelecek öğrencilerin vize ile ilgili çok ciddi problemleri var. Bosnalı devlet yetkilileri bu konuda kolaylık göstermek istiyorlar. Onlar da bu zorluğun farkındalar. Mesela Fas'tan bir öğrenci biz buraya getireceksek, Faslı öğrenci Bosna'ya gelebilmesi için önce vize alması lazım. Vize alabilmesi için önce Schengen vizesi alacak, İspanya'ya gidecek. İspanya'daki Bosna Hersek Büyükelçiliğinden Bosna ile ilgili vize alması için müracaat etmiş olacak. Çünkü Bosna Hersek küçük bir devlet olduğu için her ülkede büyükelçiliği olmadığı ve bu o büyükelçilik olmadığından dolayı da bölge ülkelerinden, civar ülkelerden vize almak zorunda kalıyorlar bu ülkelerin öğrencileri. Haliyle gelemiyorlar. Bu zorluklarımız var. İstediğimiz Afrika ülkelerinin Bosna'ya akışını <clears throat> sağlamada maalesef istediğimiz sonucu alamadık. Sürekli bunlarla ilgili Bosna Hersek devlet yetkilileriyle görüşüyoruz. Ama onlar da bu zorluğu aşmak için gayret göstermelerine rağmen burası Avrupa'nın bir geçiş kapısı. O ülkelerden gelen öğrenciler Avrupa'ya kaçmasın diye Avrupa ülkeleri, güçlü ülkeler Bosna'ya bu konuda baskı yapıyorlar. Kapılarınızı açmayın, açarsanız biz bu göç ile karşı karşıya kalırız. Öğrenci sıfatıyla gelen öğrenci kişiler, gençler Avrupa'ya geçiş yaparlar diye baskı uyguluyorlar. İster istemez Bosna Hersek Devleti de bu ülkelere öğrencilerin gelişiyle ilgili bizim istediğimiz kolaylığı sağlayamıyor. İnşallah ileriki yıllarda bu konuda gayretlerimizin neticesini alırız. İstediğimiz manada daha geniş coğrafyaya bu üniversite hizmet etmiş olur.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.